Osmanlı'nın en ihtişamlı dönemine adını altın harflerle yazdıran Kanuni Sultan Süleyman, 1494'te Trabzon'da doğdu. Henüz 26 yaşındayken tahta çıktı ve tam 46 yıl boyunca Osmanlı'yı yönetti. Bu, imparatorluğun en uzun süren hükümdarlığıydı. Avrupa'da Muhteşem Süleyman olarak tanındı. 13 büyük sefer yaptı. Budin'i, Belgrad'ı, Rodos'u fethetti. Osmanlı topraklarını 3 kıtaya yaydı. Sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir kanun adamıydı. Bu sebeple halk ona Kanuni adını verdi. Adalet, hukuk ve eğitimde büyük reformlar yaptı. Eşi Hürrem Sultan'la ilişkisi tarihe aşk hikayesi olarak geçti. Sanata, mimariye büyük değer verdi. Mimar Sinan'ı destekledi. 1566'da Zigetvar Seferi sırasında vefat etti. Ama ardında sadece bir imparatorluk değil, adalet ve güçle anılan bir miras bıraktı.